Köfte bowl yapıyoruz. Dünkü depremden sonra canlar birazcık sıkıldı. O yüzden mutfağa girip bu tarifi yapmak istedim. Önce köftemi yapmakla başlayacağım. Bu arada köftenin püf noktası iyice yoğurmak. Macun kıvamına gelince şeklini şemalini vereceğiz ve doğruca dolaba göndereceğiz. Ee, bizim diğer işlemlerimiz bitene kadar dolapta bekleyecek. Hemen yanına şöyle güzel bir humus hazırlayacağız. Bütün malzemeyi robota koyacağız ve bızlatacağız. Yine o da macun kıvamına gelecek. Avokado, salatalık, domates, soğan, zeytinyağı ve biraz tuzla bir salata yapacağız. Bunun içerisine istediğinizi koyabilirsiniz bu arada. Ben bir de körili pilav yaptım yanına. Her şeyle aynı pilav yaptım. Suyunu koyduktan sonra içerisine sadece köri ekledim ve öyle pişirdim. Köftelerin üzerine de yoğurt, mayonez ve birazcık e, nane ile bir sos yaptım. Benim genelde spordan, bokstan sonra çıktığımda tükettiğim bir akşam menüsüdür bu. Ee, çok da keyifle tüketiyorum. O yüzden sizinle de paylaşayım istedim. Bu arada köftenin içi gerçekten hem çok yumuşak hem de sulu sulu kalıyor. Bu yöntemi tavsiye ediyorum size. Hepsini ayrı ayrı çok seviyorum. Ee, genelde böyle şeyleri ben normalde de tek tabakta <laughs> tüketmeyi daha çok seviyorum. Ee, o yüzden genelde bu şekilde tabaklıyorum. Beğenmeyi unutma. Öptüm.